Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Kocaali'nin Selahiye Köyü'ndeki arsaları tanıtacağız. Önce Selahiye Köyü nerede onu bahsedelim. Kocaali'ye 3-4 dakika mesafede, denize de yine 5-6 dakika mesafede bir köyümüz. Küçük, sessiz bir köy. Tanıtacağımız arsalar da köy merkezinin hemen dibinde. Hatta camiye 100-150 metre ya var ya yok. Buradaki arsaların en büyük özelliği bunların projeleri hazırlanmış, projelerin ruhsatları da alınmış, hemen inşaat yapmaya müsait arsalar. Dubleks ev projeleri var. Bu projelerin dışına çıkamıyorsunuz. Ama istediğiniz an başlayabilirsiniz. Ne projeyle uğraşacaksınız, ne ruhsatla uğraşacaksınız. Direkt ustalarınızı getirip inşaata başlayabilirsiniz. Tamamen doğanın içerisinde, sessizliğin içerisinde yaz ve kış gönül rahatlığıyla gelebileceğiniz birer dönümlük enfes arsaları tanıttık. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka arsalarda görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.